Sandın seni köpse var men ey umre aziz. Sandın seni köpse var men ey umre aziz. Her neyini ki sevmek andın artık bulmaz. Andın seni köpse var men ey umre aziz. g'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish el shafiqu mehribon bo'lmas emish oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa bulbulg'a tukondek oshiyon bo'lmas emish